Bugünkü aracımız Fiat Doblo. Satıcı arkadaş hiçbir kazasının işleminin olduğunu söylemiş. Fakat gördüğünüz gibi burada puntolarda işlem var. Ee, şurada da gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyor. Orijinalinde böyle olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ee, ön tarafta torpido kısmında ufak bir işlem var. Çok önemli değil. Ee, gördüğünüz gibi ön kol direkleri falan ufak bir işlem var. Çok bir dert edilecek bir problem yok. Alıcı arkadaş e, noterde işlemini yaptıktan sonra aklına kurt düşmüş. İlk aklına biz gelmişiz zaten. Getirmiş arkadaş bakalım diye.
Çıtır hasar.
E, hidrolik direksiyon, otomatik park özelliği var. Aracımız tüplü. Yüründe bir sıkıntı yok. Bir tek ön lastik takılacak. Alıcıya şimdiden hayırlı olsun tekrardan.
Böyle bak bak Akif.
Kaç kere çekince? Açıyoruz, vitesi ikiye takıyoruz. Açtım. Vites de taktım.
Tamam.
Bir daha kontrol edelim. Tamam.
İki de.
Abi bunun için bir halat lazım bize.
Bak araba.
Kara etme olmaz.
Araba gitmesin ileri doğru.
Yani halat lazım.
Araba arıza yaparsa Yalçın Koparan sağ olsun.
Ne yapacak lan bunlar?
Bir dakika, nasıl sardın?
Şu şekilde bak. Üstüne bindirmek şart.
Ne yapıyor bunlar?
Geriden çekeceğimiz için
İple arabayı çalıştıracaklar.
Arkaya veriyorsun ipin yönünü değil mi?
Arabayı vurduracaklar mı? İkiye attılar vitesi.
Evet.
Abi ipi çevirerek tekeri çevirecekler işte. Araba İpi çekerek.
Çalışacak mı sence Mehmet? Hadi bakalım.
Çekiyorum.
Çek.
Evet.
Harbi.
Ananı sikeyim. Harbi mi lan? Chat bunu bilen var mıydı?
Harbiden çalıştı.
İşte bu.
Şu anda çok kerke ikinci viteste olduğu için.
O şeyi de göster, kimse yok arabada.
Tamam, stop et, bir daha çalıştır.
Tamam, bir daha yapalım.
Debriyaja bas.
Baran hava nasıl? Baran hava nasıl?
Kurban oğlum bak beş yüz milyon verin ben sana. Kalk sen bu TikTok işinden vazgeç. Götüm dondu, Allah kabul etmez böyle şeyi ya.
Son dakikalar ne diyorsun?
Elveda Elizabeth.
Ne diyorsun?
Yapmam lazım ha.
Hani böyle şeyler bana ters arkadaşlar. Yani yanındaki insan senin eşin ya. Ya nasıl bunu söyleyebiliyorsun ki?
Abi o ne? O benim cüzdanım, kimliğim var, param var içinde.
Han nerede?
Bunu
Abi bir şey söyleyeyim. Senin cüzdanın yok mu?
Bunu, yok.
Allah'ını seversen bir daha çıkarsana.
Bunu, bu, bunu bir gün bankada böyle çıkarttım.
Bankada nasıl çıkartıyorsun abi?
Tabii, böyle çıkarttım. beş yüz milyon bir para vardı.
Evet.
Karı bile öldü gülme.
Tamam da dayı kanalı kapatacağım. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi içindeki
Kimliğim var. Ka telefon defterim var.
Tamam, fermuarım var içinde. İçindekini nasıl alıyorsun?
Nasıl? Te böyle mi? Plastik
Yine Trakyalı amına koyayım.
geçirdik. Böyle bak böyle.
Bir numaralı kankim abone oldu. Metin abi yirmi kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederiz abi. İyi ki varsın.
Anam oğlan oğlan.
Ana avradınız.
Bir numaralı kankim abone oldu. Metin abi beş kişiye daha aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler Metin abi.
Akar aşıkların gözünün Yaşı ah ettikçe eritir.
Bu ne lan?
Çık oradan. Ne yapıyorsun? Oğlum kapıyı aç.
Sabah
Atacan.
Aşağı in, kapı girildi kapı.
Baba Kapıyı kilitlemiş, yiyor amına koyayım.
Atacan kapıyı aç.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum kapıyı açsana.
Tuna ikinci ayın kutlu olsun.
Ee, Dolabı mahvetmiş.
Baba.
Dolabı sabah gene aynıydı. Al onu.
Çocukluğumu buldum.
Buradan.
Baba.
Al oradan. Al. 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 Al.
Helal olsun lan.
Babam altına çok az amca. Ya bak.
<laughs> Ay! Gördünüz mü çocuğu?
Ya bak Geldim. Bir şey yok ki.
Ne yapıyorsun sen?
Gelmiş.
Çorba. Çorba mı yedin sen?
Kurban olurum Tuna.
Yememiştin ya, az yedim. Az yedim.
Ook even achteraan, want uh, dit uh, accepteer ik niet. Ja, maar dit is ja, dat is joh. Ja. En de groeten. Ja. Nee. Nee, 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 nee. Dit, dit is gewoon overdreven. Nee.
Oğlum açma.
Geldim Ankara'ya bugün geldim. Yeri görmeye geldim. Ben de sevdim birini. Baktıma
Geleceğim pavyoncusu.
Vallahi.
Ananı avradınız.
Davarın kalkış saati şu an. Keçilere fısıldayan İleri marş! Bakıyoruz. Yürü!
Vay amına koyayım. Aç. Ananı sikeyim.
Geriye dön! Geriye marş!
Nasıl ya?
Oha.
Şu gördüğünüz limon dalında iki lira altmış kuruş. Gübrenin çuvalı yüz seksen milyon ya. İnsaf be. Bak bak. Bu çiftçinin hakkını yiyen eşeğin yarrağını.
Evet, ben Efe, Oynak Efe. Erkeklere birkaç tavsiyem var. Kızlar nasıl erkeklerden
Ha bu çocuk karşıma ilk çıktığında üç gün bütün işim gücüm kötü gitmişti. Amına koyayım oynak Efe. Yapma böyle hareketler, tamam mı?
hoşlanır? İyi izle, tekrar yok çünkü kızlar bana gerçekten hasta. Bir, kızlar dans eden erkeklere bayılır. Kızlar kendini şaşırtan erkeklere <laughs> bayılır. <laughs> Bu arada o çiçekleri oraya koydum. Bize gelince alırsın.
Arabanın anasını sikmişsin. Bu arabayı nasıl, nasıl sürüyorsunuz lan böyle? Hayır oğlum bu arabayı iple gibi sürmezsin.
Ne?
Bu araba, bu arabaları adam gibi sürersin.
Neyi var ne arabada?
Böyle sürülmez bu araba. Bunun oturanı nedir? Bunu böyle. Diye yatamıyorsunuz sürerken siz. Ya ayıptır oğlum. El gün adama ne der ya?
Ya yani ne daha iyi oluyor.
İyi olmaz. İyi. Hayır iyi sen benden iyi biliyorsun oğlum. İyi. İyisinin amına koyarım ha.
Babamı gördüm. Bir kere daha izleyeceğim amına. <laughs> İyisinin amına koyarım. <laughs> Babamın lafıdır. İyisinin amına koyarım.
Alırsın.
Arabanın anasını sikmişsin. Bu arabayı nasıl, nasıl sürüyorsunuz lan böyle? Hayır oğlum bu arabayı iple gibi sürmezsin.
Ne?
Bu araba, bu arabaları adam gibi sürersin.
Neyi var ne arabada?
Böyle sürülmez bu araba. Bunun oturanı nedir? Bunu böyle. Diye yatamıyorsunuz sürerken siz. Ya ayıptır oğlum. El gün adama ne der ya?
Ya yani ne daha iyi oluyor.
İyi olmaz. İyi. Hayır iyi sen benden iyi biliyorsun oğlum. İyi. İyisinin amına koyarım ha. Adam gibi bunu sürecekseniz sürün, sürmeyecekseniz siktirin başka bir iş yapın ya.
Tamam.
otuz beş yıllık elektrikçiyim. İlk defa hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Telefonum çaldı. Kadının bir tanesi arıyor. Yabancı uyruklu, böyle tam da konuşamıyor. Beyefendi dedi, elektrikçi mi? Elektrikçi dedim hanımefendi. Beyefendi çok acil dedi, gelmeniz lazım dedim. Hayırdır hanımefendi, ne oldu? Ya dedi, Rusya'dan misafirim dedi geldi, kız arkadaşım dedi. Evde de donuyoruz dedi. Üçlü yapacağız dedi. Gelebilir misiniz? Ulan dedim, üçlü bizim işimiz. Bindim arabama. Heyecandan ölüyorum ama adrese bir geldim. <laughs> Ananı sikeyim.
Çok kötü. Bu iyiydi işte. Bu iyiydi.
Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım. Harbiden bölüm sonu Mario'daki bölüm sonu canavarına benziyor amına koyayım. Bunu